Fenerbahçe iddiaları gündeme gelmişti. Fenerbahçe ile anlaştı deniyordu. Başkan noktayı koydu. Uğurcan Çakır için gece yarısı resmi açıklama geldi. Fenerbahçe'nin daha önce de gündemine gelen tecrübeli kaleci Uğurcan Çakır'ın ismi Sarı Lacivertliler ile tekrar anılmaya başlandı. Hatta tarafların Uğurcan için, İsmail Yüksek artı bonservis karşılığında anlaşma sağladığına dair ciddi iddialar ortaya atılırken, Trabzonspor'dan konu ile alakalı gece geç saatlerde resmi açıklama geldi. Trabzonspor'dan resmi açıklama, Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan, Uğurcan Çakır iddiaları üzerine Now Spor'a açıklamalar yaptı. Trabzonspor'un böyle bir gündemi yok diyen Ertuğrul Doğan'ın açıklamaları şöyle. Uğurcan Çakır'ın durumu, daha önce Uğurcan konusunda açıklama yapmıştım. Trabzonspor'un böyle bir gündemi yok. Yarın maçımız var ve tüm konsantrasyonumuz Kasımpaşa maçı. Bu konuda söylenecek bir şey yok.